Sevgili Karşıyakalılar, bugün yine aramızdan ayrılışının yüz ikinci yılında kadınlı erkekli torunları olarak Zübeyde Anamıza sevgimizi ve saygımızı sunmaya geldik. Zübeyde Hanım sadece ulusumuzu yoktan var edip aydınlığa çıkaran Atatürk'ümüzü dünyaya getiren kişi değil. Öyle güzel bir insanı çektiği onca sıkıntı ve eziyetlere rağmen yetiştirip büyüten sevgi, şefkat dolu, dirayet ve disiplin sahibi bir annedir de. Çok güzel bir insandır atamız. Kadın, erkek, çocuk ayrımı yapmaksızın tüm insanları eşit gören, değer veren bir kişiliğe sahiptir. Özellikle de yüzyıllar boyunca ikinci sınıf insan olarak görülmüş kadına ve kadın haklarına verdiği önem ve değer tartışmasız biz kadınlar için çok önemlidir. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Medeni Kanun'da kadınlarımız toplumda eşit onura sahip insan ve yurttaş yapılarak yapay eşitsizlikler ortadan kaldırılmış, eğitimde, iş yaşamında, siyasette kadın erkek fırsat eşitliği sağlanmıştır. Onun bin dokuz yüz yirmi üçte söylediği, bir toplum cinslerinden yalnız birinin asli gerekleri elde etmesiyle yetinirse, o toplumun yarıdan fazlası zaaf içinde kalır. Bir millet gelişmek isterse bilhassa bu noktayı esas olarak kabul etmek mecburiyetindedir. Binaenaleyh bizim toplumumuz için ilim ve fen gerekliyse bunları aynı derecede hem erkek hem de kadınlarımızın elde etmeleri lazımdır. Medeni Kanun sonrasında kadının seçme ve seçilme hakkı kazanması, onun toplum yaşamına katılmasını ve daha üretken olmasını sağlamış. Bu bilinçle üretmeyi sürdüren kadınlarımız bilimden sanata, ekonomiden siyasete ve hatta spora kadar her alanda gerek yurt içinde gerekse yurt dışında ülkemizi başarıyla temsil etmiş ve hala etmekteler. Atatürk, Türk kadınlarının hiçbir alanda erkeklerden ve Avrupalı kadınlardan geriye kalmayacaklarına inancını da şu sözleriyle ifade etmiş.
Kadınlarımız için asıl mücadele alanı biçim ve kılıkta başarıdan çok ışıkla, bilgi ve kültürle, gerçek faziletle süslenip donanmaktır. Ben muhterem hanımlarımızın Avrupa kadınlarının aşağısında kalmayacak, aksine pek çok yönden onların üstüne çıkacak şekilde ışıkla, bilgi ve kültürle donanacaklarından asla şüphe etmeyen ve buna kesinlikle emin olanlardanım. Türk kadını yüzyıllardır özlemini çektiği haklarına sahip olmada en azimli, inançlı ve güçlü desteği atasından almış, çağdaş ülkelerin kadınlarının önüne geçmiştir. Yapılan devrimlerle Türk toplumunda kadın erkek eşitliği yolunda e, önemli adımlar atılmış, Türkiye'nin çağdaşlaşmasına ve kalkınmasına kadın erkek her bireyin katılması sağlanmıştır. Türk kadını atasının kendine olan güvenine layık olabilmek için haklarını sonuna kadar kullanmalı. Onun emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni atamızın işaret ettiği gibi ilelebet yaşatmak ve e, geleceğe güvenle bakabilmek için dünyaya getirdiği evlatlarını da bu emanetin gerekleri doğrultusunda yetiştirmeli. Erkeklerle el ele vererek atamızın gösterdiği ışıklı yolda ödün vermeden, yılmadan ve gelecekten umudunu asla kesmeden yürümelidir. Çünkü bizler, biz kadınlar bu mücadele ruhunu başta Zübeyde annemiz olmak üzere Cumhuriyetle kanatlanmış büyük annelerimizden miras olarak devraldık. Onlardan aldığımız güçle bu, bu toplumdaki saygın ve değerli konumumuzun yitip gitmemesi için kadın erkek hep birlikte çalışacağımıza burada onun anıt mezarı başında söz veriyor. Zübeyde annemiz ve bu uğurda yaşamları boyunca emek vermiş Cumhuriyet'in öncü kadınlarının anıları önünde saygı, sevgi, minnet ve özlemle eğiliyorum.